13 Ekim 2025 Antalya Gazipaşa Karain bölgesindeyiz. Yanımızda Kızılin, özür dilerim.
Kızılin.
Veli Karavelioğlu müşterimiz, Rekor Gelişim müşterimiz.
Evet.
Burada muz bahçelerinde rekor gelişimi bu sene uyguladık.
Uyguladık.
Veli abi neler gördük, neler oldu, ne sağladı rekor gelişim? Kısaca bir özetleyelim.
İçinde bulunduğumuz bahçe geçen yıl daha zayıftı. Diğer muzlarından daha zayıftı. Sadece buraya uyguladım rekor gelişimi. Diğer muzlarından daha iyi oldu. Ben memnunum.
Şimdi rekor gelişimi hangi dönemde uyguladık, hangi zamanda?
Onarımda taban için kullandığım rekor gelişimi kullandım. Daha sonra da önce fosforu, sonra potası kullandım.
Diğer fosfor ve potasyumu kullandık. Şöyle gösterelim. Şimdi verim anlamında burada geçen seneye göre kıyaslarsak daha düşük verimli dediğimiz bir yerde ne diyebiliriz? Mesela geçen sene kaç kiloydu? Bu sene ne veriyor dallarımız?
Geçen sene 20, 25, 30, bu sene 35, 40, 50'ye kadar çıkıyor.
Hı hı. Bunun daha hasatına var.
Yani zaman zaman 60 kilo gelenler de olur tabii ki.
Ne kadar var bunun hasatına?
Bunun hasatına 1,5 ay var.
Naylonu geçmişse. 1,5 ay var.
Evet.
Buradan da gösterelim. Burada mesela bu herhalde 60 kilo dediğiniz bunlar gelir.
Evet, bu dal 60 kilo gelir doldurduğu zaman.
Şöyle gösterelim. Naylon şu an iki şey daha, taraf daha yükseğe gitmiş. Şöyle gövdesini de gösterelim. Genel manada uygulama yaptık. Besleme ürünlerini de kullandık.
Evet.
Şimdi gövdelere baktığımız zaman gövdelerimiz güzel, artı yeni yıl fideleri de yeni gelen yeni yıl fideleri de şöyle gösterelim.
Güzel.
Bu şekilde. Şimdi rekor gelişim öncelikle bir toprak düzenleyici gübre sınıfında bir üründür.
Evet.
Siz burada beslemelerinizde zaten beraberinde yaptınız. Kendi gübrelerinizde ayrıca verdiniz.
Evet, evet. Doğrudur.
Burada daha düşük verimli dediğimiz bir alanda bu sonuca geldik.
Evet.
Gönül rahatlığıyla tavsiye edebilir miyiz muz üreticilerine?
Tavsiye ederim üreticilere, tavsiye ederim.
Aha. Siz de tavsiye üzerine almıştınız.
Evet, tavsiye üzerine almıştım.
Genel manada ne söyleyebiliriz? Yani bu muzda ne sağladık?
Bu muzda, bu bölgedeki muzun en zayıf yeri olmasına rağmen şimdi en iyi yeri.
Şu an en iyi yeri.
Şu an en iyi yeri. Diğer yerlere kullanmamıştım.
Hı hı.
Denemek amacıyla buraya kullandım. Memnunum.
Diğer yerlerde kullanacaksınız. Şuradan gösterelim ve burada şey yapalım. Böyle bu şekilde. Hemen hemen herhalde her noktada bu şekilde gidiyor. Böyle gelelim.
Şimdi de gösterelim. Şimdi ortalama burada yani
Şunlar da parmakları burada kalmış.
şöyle gösterelim.
Bunu da götürün arabaya koyun.
Burada kalmış. Şöyle bu şekilde gördüğünüz gibi. Biz teşekkür ederiz. Var mı eklemek istediğiniz muzculara bir tavsiyeniz?
Ben teşekkür ederim. Rekor gelişimi tavsiye ediyorum.
Antalya Gazipaşa'dayız. Buradan tüm Türkiye'ye, muz üreticilerine selamlarımızı gönderiyoruz. Bol bereketli olsun diyoruz şimdiden.
Teşekkür ederim. Sağ olun.